Bülent Arınç'ın bir çıkışı var, çıkışı oldu geçen hafta. Mevcut politikalardan, mevcut gidişattan rahatsızlığını ifade eden bir çıkıştı bu. Gelen tepkiler üzerine devam ettirdiği çıkışını Bülent Arınç'a Hüseyin Çelik eklendi. Yine politikalardan rahatsızlık, AK Parti'nin AKP'ye dönüşmesinden ve son dönem politikalarından duydukları memnuniyetsizlikleri dile getirdiler. Sadullah Ergin gibi, Suat Kılıç gibi, Nihat Ergün gibi isimlerin bu çıkışlara Twitter'dan, sosyal medyadan destek vermesi önemliydi, dikkat çekiciydi. Acaba neler oluyor dendi. Bu konjektürde, bu süreçte Abdullah Gül'ün Ankara'ya gelmiş olması önemli. Abdullah Gül'ün Ankara programı planlı bir programdı ve Bülent Arınç ve arkadaşlarıyla görüşmek için planlanmış, programlanmış bir seyahatti. Saray görüşmesi son anda ortaya çıktı, son anda belirlendi. Asıl Ankara seyahatinin amacı ve hedefi Bülent Arınç ve arkadaşlarıyla Abdullah Gül'ün eski arkadaşları, aslında eskimeyen arkadaşları, siyaset arkadaşları, dava arkadaşları, partiyi birlikte kurdukları, birlikte iktidara taşıdıkları, AK Parti'ye vücut verdikleri arkadaşlarıyla bir araya gelmek, onlarla halleşmek, dertleşmek idi. Bu arada saraydaki buluşma biraz ikinci plana itti ama ikisini birbirinden ayrı değerlendirmek lazım. 3 saatlik görüşmede elbette Bülent Arınç meselesi de konuşuldu. İç politika konuşuldu, dış politika konuşuldu. Yargının içinde bulunduğu durum konuşulmaması mümkün değil. Yani büyük fotoğrafa baktığınız zaman Abdullah Gül'ün nerede durduğunu biliyorsunuz. Diğer Bülent Arınç ve arkadaşlar nerede durduğunu biliyorsunuz. Dış politikanın daha uzun konuşulduğu kulağımıza gelen bilgiler, Suriye konusunun çok daha uzun konuşulduğu kulağımıza gelen bilgiler, Arınç meselesinin de gündeme geldiği kulağımıza gelen bilgiler arasında. Ama nasıl geldi? İşte Bülent Bey niye böyle konuşmaları yapıyor? Bu konuşmaları yapmasadan çok yani Bülent Bey bazı rahatsızlıklarını dile getiriyor. Bunu dikkate almak lazım. Buna kulak vermek lazım. O zat türü tepkilere meydan vermemek lazım. Bu tip tepkiler vermemek lazım. Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dönük biraz sitemvari üslupla, yine Ankara'ya da sızan bilgilere dayanarak söylüyorum bunu. Konuştuğunu tahmin ediyoruz. Konuştuğu söyleniyor, ileri sürülüyor. Suriye konusu en esaslı madde olduğunu tahmin etmek hiç zor değil. Ama bir gün sonra muhtarlara yaptığı konuşmada, bugün yapılan değerlendirmelerde, yine konuşmalarda Suriye konusunda Abdullah Gül'den önceki duruşuyla Abdullah Gül görüşmesinden sonraki duruşu arasında bir fark olmadığı açıkça görülüyor Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Haliyle öncesi ve sonrası arasında Ankara'da Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Abdullah Gül'ün pozisyonlarında, Bülent Arınç'ın pozisyonlarında bir değişim, bir değişiklik söz konusu değil. Bunu daha fazla anlamlar yüklemek, siyasi anlamlar yüklemek, AK Parti'de bir isyan harekatı, huruç harekatı olarak değerlendirmek doğru değil. Bu itirazlar var politikalara, ciddi itirazlar var. Onların dillendirilmesi, Abdullah Bey'in de bu itirazlara daha yakın durması. Çünkü rahatsızlıkları olduğunu biliyoruz. Mevcut politikalardan, Suriye politikasından rahatsız olduğunu biliyoruz. İç politikadaki gelişmelerden rahatsız olduğunu biliyoruz. Yurt dışından getirdiği, bürokrasiye kazandırdığı TÜBİTAK eski başkanının gözaltına almasından aşırı derecede rahatsız olduğunu biliyoruz. Bu rahatsızlıklarını saray nezdinde de gündeme getirmesi gayet doğal, gayet olağan. Cumhurbaşkanı haftanın yarısını İstanbul'da geçiriyor. Hafta sonları ağırlıklı olarak İstanbul'da. Eğer o biraz önce başında söylediğim husus çerçevesinden bakmazsak bu görüşmenin, bu buluşmanın İstanbul'da gerçekleşmesi beklenirdi. Yani Abdullah Bey'in buraya kadar gelmesine gerek yok. İstanbul'da belki gözlerden daha ırak, Ankara'dan daha uzak bir yerde görüşmek daha makul, daha mantıklı da görülebilirdi. Ama bunu saray cephesinden, saray perspektifinden değerlendirirsek, Erdoğan cenahından değerlendirirsek öyle bakabiliriz. Ben onun yerine Bülent Arınç ve Abdullah Gül üzerinden değerlendirmeyi daha doğru buluyorum. Ankara seyahatinin asıl amacı Bülent Arınç ve arkadaşlarıyla bir araya gelmekti Sayın Gül'ün.